Selam arkadaşlar. Ben Mondial, çok istediğiniz Mondial Snappy X'in incelemesini çekme, çekiyorum. Mondial Snappy X motoru ruhsatta doksan yedi C C yazıyor ama yüzlük diye geçiyor. Ver, ver, yıllık vergiden muaf. Ondan sonra motorun özelliklerinden paylaşayım. Teknik bilgileri sayfasından bakabilirsiniz. Ondan sonra ben motoru ilk baş aldım ikinci motor olarak. Doğrusu bütçem buna yetti. Ondan sonra bu motorun tek kötü yanı yarı otomatik olduğu için en ufak şey olduğum böyle sıkıştırmada falan arka dişli gövdesinin vidası gevşiyor. Başka kötü şeyini görmedim. Hiç yolda bırakmadı. Motor rahat. Bu bütçe alabileceğiniz en ekonomik, ekonomik bir de rahat bir motor. Ondan sonra titreşim konusuna gelirsek titreşim var. Yakıtı öğrenci adam için, tam böyle öğrenci için bir yere gidip gelmeye çok az yakıtı. Ben motorla kaza da yaptım. Düştüm de. Gelir misin kardeşim? Ben motorla düştüm de. Motorun buraları falan çatladı. Fazla hasar da almıyor. Şurada çatlak var. Ondan sonra ne, başka gelirsek şu altta bir kırık var. O düştüğün an olmadı. Eve sokarken o altı vurdu. Bu motorlar alçak. Ondan sonra başka ne diyeyim? Motor gayet güzel arkadaşlar. Motorumuz bu. Biz biraz Apache tarzı kalıyoruz ama kaldığımız için Apache tarzı motora böyle yazılar falan yapıştırıyoruz, stickerlar. Ama aynalarımız, kaskımız hepsi var. Ben daha motor alalı dokuz ay oldu. Motor tertemiz. Ondan sonra motor böyle işte. Motor temiz. Almayı düşünen varsa öneririm. Ama biraz daha bütçesi varsa Yamaha'nın kapını alabilir. Veya başka debriyajlı bir motor. Bu motor da güzel. Mesela üç bin lira bütçeniz var. Bir kuruş daha arttıramıyorsanız bunu almanızı tavsiye ederim. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.